Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Battle Teams oynuyoruz ve bomba imha modunu oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız, görelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Son düşman. İşini bitir.
Hadi bakalım. Bir başlayalım. Bomba da bizde.
Arka bende.
Arka sende olsun kanka. Şöyle bir gidelim biz. Yavaş reis, yavaş. Hala umut var. Şimdi oyuna sonradan geliyorlar. Kanka bir daha baksana lan bana. Tamam, bakmasan ne olur. Sen mi baktın?
İndirdim.
Çok fena vurmadık mı? Peki bunu fena vurmadık mı arkadaşlar? Bence büyük. Bu vuruşlara beğeni alırım. Ya şey ya, AWP. AWP ya. Şimdi
Son düşman.
son düşman. O da nerede kanka?
İşini bitir.
Evet. Gel hadi, bekliyorum seni.
Hedefler yok edildi.
Oğlum çok fena başladık. Büyük başladık bu arada. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Direkt çok temiz killer aldık.
Çatışmaya hazırlanın.
Hadi bakalım. Ulan ace atıyorduk. Enti be. Flash bombası. Güzel bir flash kankam. Ah be, kendi kendimize nazar değdirdik ya. Olsun bakalım. Şimdi o zaman adamlar orayı çözdü.
Tüm birimler sahaya.
Aynı yerden piklemeyelim arkadaşlar. Bu sefer hatta gidelim. Kanka A gidelim ya.
Geri çekilin.
İnce vurduk. İnce vurduk. Oğlum o bizim adammış lan.
İşini bitir. Kuruyorum.
Kur bakalım.
Hedefler yok edildi.
Temiz.
Bomba A noktasında.
İnce vurduk. Yine iyi vurduk. İyi iyi. Pıt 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 pıt. Susturucu ya.
Hadi başlıyoruz.
Susturucunun sesi. Arkadaşlar bir dakika. Şu ses var ya, şu ses bak. Boş mermi kovan sesi nasıl mükemmel ya. O ses beni böyle şey yapıyor. Rahatlatıyor. Güzel yani. Seviyorum. Kanka sen pikliyorsun da bak, ben piklediğimde çıkarsa güzel patlasın.
Ah lan. Hayır. Flash. Vur onu ya. Vuramadım adam. Oğlum. Ya gerçekten sağdan mı çıktın ya? Oğlum sesi duydum da bir an. <laughs>
Senin kafanı.
Ente niye? Ama vururdum sniple ya. Soldan çıksan net öldüydü. Ente. Kanka adam B'de, bizim basenin orada.
Çatışmaya hazırlanın.
Ver bombayı bana. Yok mu oğlum gelen kimse? Ananı. Arkadan biri geliyor.
B boş.
Adamlar burada.
Dolduruyorum. Son düşman. İşini bitir.
Helal.
Hedefler yok edildi.
Adamlar bizi kovalıyor ya.
Tüm birimler sahaya. Bomba güvende. Devam edin.
Oğlum ikinciyiz. Kaç kilimiz var? 7 kilimiz var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bomba. Flash mı bomba? İnşallah bombadır. Aynen öyle. Çık kankam.
Son düşman.
Temiz.
İşini bitir.
O da şeyde. Biliyor kendini.
Hedefler yok edildi.
Helal.
Hadi başlıyoruz.
Şöyle bir yer değiştirelim bakalım neler yapacağız. Şuradan tam noktaya bak. Kanka ben Kanka ağzıma soksaydım bombayı. Ah lan.
Son düşman. İşini bitir. Bomba A noktasında.
Oh be.
Hedefler yok edildi.
Bir an vuramayacak sandım. Burada iyi mücadele ettik. Oğlum hala ikinciyim.
Maç sayısı.
Hadi bakalım maç sayımız arkadaşlar. Bomba bende mi? Şu bombayı al ya. O kanka ağzıma bombayı yedim ya. Şu flash'ı atayım da. Senin sesin duyuluyor ama biliyorsun değil mi? Daha burada iki kişi var. Ah ya, karşı yukarıdaymış ya. Burada 3 kişilermiş bu arada. Arkaladın kanka. 1 2. Onu da vurdum, bitti. Aynen kardeşim, aynen. Aç kapıyı Aras Kargo. <laughs> Allah Allah. Ah lan.
Bir dahakine bu iş bizde.
Enti.
Gözünüzü dön. Maç sayısı. Bomba bizde.
Ben orayı bir yok edeyim ya. Durun siz. Şimdi nasıl bir sistem geliştiririz? Şöyle yapalım.
El bombası.
Şimdi 3 hasar ne lan? Bunu ıskalamayacaktık. O şimdi yukarıya bakıyor bak. İzleyin. Ya şaka mı ya? Aldılar muhtemelen ya. Arkadaşlar bomba imha da bu şekilde güzel maçtı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.